Y'yi burada yalnız bırakalım. Y eşittir 4 eksi 2x. Önce eksi 2x elde etmek için her yeri eksi 2 ile çarpıyorum. 4 büyük eşit eksi 2x büyüktür eksi 14. Sonra her yere artı 4 ekliyorum. 8 büyük eşittir 4 eksi 2x büyüktür eksi 10. Yani burası zaten y'ydi. Y demek ki eksi 10 ile 8 aralığında, doğru cevap A seçeneği. X çarpı y'nin aralığı en küçük olabilecek değerler 3 kere 5'ten 15. En büyük olabilecek değer de 150'dir. 150'den küçük 149 olabilir. X bölü y için önce 1 bölü y'ye ihtiyacımız var. Yani 1 bölü 3 büyük, 1 bölü y büyük, 1 bölü 10 şeklinde hepsi ters çevrilir. Çünkü hepsi pozitif bunların. Sonra 3 ile çarparsak bunu, x ile çarparsak, yani taraf tarafa çarptığımızda 3 ile 1 bölü 10'u çarparsak en küçük değeri buluruz. 3 bölü 10 küçüktür. X bölü y küçüktür. 15 ile 1 bölü 3'ü çarparsak da en büyük değeri buluruz. En küçüğünü sormuş. 3 bölü 10 0 küsür olduğu için x bölü y'nin en küçük değeri 1'dir. 149 en büyük değerdi. 1 en küçük değer 150 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. A küçük B küçük C sıralaması verilmiş. Bunların hepsini eşit saysak, hepsi A kadar olsa 1 bölü A artı 1 bölü A artı 1 bölü A eşittir 1 bölü 11. Yani 3 bölü A eşittir 1 bölü 11 ve A eşittir 33 olur. Ama A hepsi eşit olsa böyle olur. A bundan daha küçük olacağı için, en küçük sayı olduğu için 33'ten küçük olmak zorunda, en fazla 32 olabilir. Doğru cevap C seçeneği. Fiyatı A TL olan bir ürün için iki seçenek var. Ya %10'u kadar, yani 1 bölü 10 kadar indirim yapılır ya da 60 TL'nin üzerindeki kısmı için 60 eksi A için 60 TL'nin üzeri dediğinden A'dan 60 çıkaracaktık. A eksi 60 TL için 2 bölü 3'ü kadar indirim yapılır. Bu indirimlerden büyük olanı tercih ederiz. Eşit de olabilir. Çünkü eşit olduğunda da birini tercih etmemiz gerekir. Bu şekilde işlemimizi yapalım. A bölü 10 küçük eşittir 2A bölü 3 eksi 40. Tek tarafa toparladığımızda eksi A bölü 10 büyük eşit 40 olur. Bu da 20 eksi 3'ten 17A bölü 30 olur. 40. Yani A'nın biz buradan 40 ile 30 çarptık 1200 bölü 17'den büyük olduğunu anlıyoruz. 1200 bölü 17'yi hesap ederseniz 70 küsür bir sayı oluyor. 70.5 küsür. Yani bundan büyük. 71 olabilir. Doğru cevap B seçeneği. A bölü B artı B bölü B büyüktür 3'ten. A bölü B büyüktür. Burası 1 olacak. 2'den. Burada biz bunların negatif sayılar olduğunu biliyoruz. Negatif sayılar olduğuna göre her iki tarafı B ile çarptığımda eşitsizlik yön değiştirecek. Yani A küçüktür 2B'den. İkincisi için de aynı durum söz konusu. B bölü C eksi C bölü C büyüktür 2'den. B bölü C eksi 1 büyüktür 2'den. B bölü C büyüktür 3'ten. Yani B Küçüktür 3c'den. Negatif olduğu için her iki tarafı c ile çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirir. Şöyle bunu 2 ile çarpalım çünkü yukarıda 2b var. 2b küçüktür 6c'den. Hepsini yan yana yazıyorum. 2b küçük 6c. Burada c'ye verebileceğim en büyük negatif tam sayı değeri eksi 1'dir. 2b'nin eksi 6'dan küçük olması için eksi 4 vermem gerekir. A'ya da eksi 8'den küçük olması için eksi 9 vermeliyim. Bunların toplamı eksi 9, eksi 4, eksi 1, eksi 14. Doğru cevap B seçeneği. Eksi 1 küçük a küp küçük 8. Karesini alıyorum b karenin. 1'i eksi 1'e artı olduğunda sol tarafa 0 yazılır. Sonra b kare, sonra eksi 3'ün karesi 9, 1'in karesi 1, büyüğü yazarız. Burada her ikisi de negatif olduğu için sağ tarafa büyük, sol tarafa küçük olacak şekilde eşitlik yok. Kendisinde yok çünkü. Yazdık. Bunları alt alta taraf tarafa yani topluyorum. 0 küçüktür. Eşitlik hepsinde olmadığı için alamam. A küp artı b kare artı c kare küçüktür. 17, 4 daha 21'den. 21'den küçük en büyük sayı dememiş. Kaç tane demiş? Toplamını alabileceği değer. 1'den 20'ye kadar 20 tane değer var. Doğru cevap C seçeneği. 4 kez sağa ve 3 kez sola hamle yapacak. Her hamlesine bir birim atlama hakkı var. Ve en büyük en küçük değeri arıyoruz. Sağ hamleler yapalım şimdi en büyük değer için. Sağ yaptık. Tekrar sağ yaptık. 3 oldu. Bir tane sola. Tekrar sağ. Bir tane daha sola. Sola 2 oldu. Bir tane daha yaptık. 3 oldu. Durduğu yerleri toparlıyorum. 1'de durduk. 2'de durduk. 3. Sonra tekrar 2. Tekrar 3. Tekrar 2 ve tekrar 1. Bu sayıların toplamı da 14 olur. Doğru cevap A seçeneği ama diğer tarafında görelim. Sola doğru hareket ettik. Eksi 1, eksi 2, tekrar eksi 1, eksi 2. Sola hakkımızı bitirdik. Eksi 1, 0, 1 sağ hakkımızı da bitirdik. Sola 3, sağa 4. Toplayalım. Eksi 1, eksi 2, eksi 1'e geldi tekrar. Tekrar eksi 2'ye gitti. Eksi 1, 0, 1. Bu sayıların toplamı da eksi 6 olur. Doğru cevap A seçeneği. X'in iki yerde de bulunduğunu görüyorum. Böyle durumlarda tek bir x olacak şekilde biçimlendirmek lazım. Çünkü x'in bir tarafına farklı, diğer tarafına farklı değer veremem. Bunlar aynı sayılar. O yüzden şunu yapıyorum. X kare eksi 6x artı 9 eksi 9. Burası x eksi 3'ün karesi eksi 9 oldu. X eksi 3'ün karesini buradan elde edelim. Yani eksi 1 küçük x küçük 4'te her yerden 3 çıkarıyorum. Eksi 4 küçük x eksi 3 küçük 1 oluyor. Karesini aldığımda tek taraf negatif tek taraf pozitifse sol tarafa 0 yazarım. X eksi 3'ün karesi. Sağ tarafa da eksi 4'ün karesi 16 daha büyük olduğu için onu yazıyorum. Bundan da eksi 9 çıkarıyorum. Eksi 9 küçük eşit. X eksi 3'ün karesi eksi 9 küçüktür 7'den. Kaç farklı tam sayı değeri alabilecek? Eksi 9'u alabiliyor. Eşitlik var çünkü. Eksi 8 şeklinde devam ediyoruz. En fazla 6'ya kadar gidebiliyor. 6 ile eksi 9 arasında 6 eksi eksi 9 artı 1'den 16 değer var. Doğru cevap A seçeneği.
A'nın aralığı sayı doğrusunda eksi 3 eşitlik de var. Eksi 2 olarak verilmiş. B'nin aralığı 1 ve 2 olarak verilmiş. Çarpımını soruyor. Çarpım için en küçük alabileceği değerleri eksi 3 ile 2'den alır. Eksi 6. En büyük alabileceği değer de eksi 2 ile 1 olur. Eksi 2. Bu da E seçeneğinde var. Doğru cevap. Üçünün ağırlığı aynı, birinin ağırlığı farklı. Ali ile Mert'in ağırlıkları toplamı Burak ile Tuna'nın ağırlıkları toplamından fazladır. Ali ile Tuna'nın ağırlıkları toplamı Mert ile Burak'ın ağırlıkları toplamından azdır. Eşitsizlik yönü eşit olsun. Aynı tarafa baksın. Şöyle yazıyorum. Ali ile Tuna'nın ağırlıkları toplamı şu Tuna azdır Mert ile Burak'ın ağırlıkları toplamından. Bunları taraf tarafa toplayalım. A artı B artı 2M büyüktür A artı B artı 2T'den. A artı B'ler gitti. 2M büyük 2T, M büyük T kaldı. Yani Mert'in ağırlığı Tuna'nın ağırlığından fazla. Ama biz burada şunu bilmiyoruz. Mert'le birlikte diğer iki kişi de aynı ağırlıkta. Belki Tuna hafif kalıyordur. Ya da Tuna ile birlikte diğer iki kişi aynı ağırlıktadır. Mert ağır kalıyordur. Bunu bilmediğimiz için Mert'in ağırlığının Tuna'nın ağırlığından fazla olduğunu biliriz. Ama Burak ile Tuna'nın eşit ağırlıkta olup olmadığını bilemeyiz. Yani kiminle eşitler onu bilmiyoruz. Ali ile Burak eşit ağırlıktadır. Evet. Bunlardan birisinin farklı olduğu kesin. Öyleyse Ali ile Burak'ın eşit olduğu da kesin. 2 doğru. 1, 2 doğru cevap D seçeneği.